Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas, G T A Vice City ve G T A üç nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Telefonları güzel olanlar için G T A San Andreas, telefonları orta seviye olanlar için G T A Vice City, telefonları kötü, düşük olan, düşük sistemli olanlar için de G T A üç nasıl indirilir onu göstereceğim. Telefonunuz orta seviye ya da kötüyse ve telefonunuz kötü seviye diyelim, G T A Vice City indirmek istiyorsunuz. Ama indiremiyorsunuz, kaldırmıyor. Şimdi istediğiniz oyunu yükleyebilecek bir uygulama göstereceğim. Öncelikle Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir RAM'imizi arttırmamız lazım. Arama yerine Swap No Root yazıyorsunuz arkadaşlar. Swap No Root yazdıktan sonra bu uygulama çıkacak. Bu uygulamayı yükleyin. Sonra buradan aça basın. Açın. Açılması biraz uzun sürebilir. Bu uygulamayı seveceksiniz arkadaşlar. Eminim bu uygulama sayesinde e, reklam, şey, reklam izleyerek RAM'iniz artacak. Ama arkadaşlar bu uygulamanın içinde reklam çıkmasını istemiyorsanız size bir taktik göstereyim. Şimdi öncelikle buradan kaydırıp ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan bağlantılara geliyorsunuz. Buradan diğer bağlantı ayarlarına basıyorsunuz. Özel D N S. Bunu özel D N S bilgisayar adını alıyorsunuz. Buraya D N S nokta adguard nokta com yazıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Özel D N S açıldı. Şimdi girdikten sonra burada bu çubuk var. Bu çubuğu böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Bunu iki gigabayt yapın. iki gigabayt RAM'iniz artacak arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra Create Swap var. Buna basıyorsunuz. Yükleniyor. Reklam yükleniyor. D N S işe yaramayabilir sizde. Bende de işe yaramadı ama çoğunlukla işe yarayabilir. Bende işe yarıyor. Sizde işe yarar mı onu bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi direkt reklam çıkmadan arttı. Buradan Yes'e basıyorsunuz. Yes. Şimdi buradan RAM'inizi yükseltiyor, arttırıyor. Arkadaşlar bu D N S mesela diyelim reklamlı bir tane oyununuz var. Eğer bu D N S'i gösterdiğim gibi açarsanız uygulamada artık reklam çıkmayacak. Evet arkadaşlar, şu an oldu. Oka basıyorsunuz.
Sonra buradan çıkalım. Özel D N S'i kapatalım. Daha gerek yok. Yine ayarlara girip bağlantılara geliyorsunuz. Buradan diğer bağlantı ayarları, özel D N S'e geliyorsunuz ve kapalı yapıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Evet arkadaşlar. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Google'ı bulup Google'a giriyorsunuz. G T A San Andreas'tan başlayalım önce arkadaşlar. Android Oyun Club G T A San, böyle bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. İşaretleyeyim. İşaretledim. Yuvarlak içine aldığını yazıyorsunuz. Buradan direkt en üstte çıkan G T A San Andreas ve iki nokta on mod A P K para hileli. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladınız mı? Böyle bir yer açacaksınız. Şimdi aşağıya iniyorsunuz, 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 iniyorsunuz. Ve burada G T A San Andreas mod A P K var. Buna basıyorsunuz. Yine aşağı iniyorsunuz. Ve burada direkt oyuna devam var. Oyuna devama basın. Aşağıya inin, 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 inin. Ve burada en üstteki linki seçiyoruz arkadaşlar. Bu en üstteki linki seçtiniz. Sizi böyle bir yer açacak. Bekleyin üç saniye. A, A, A P K indire basacaksınız. Bir dakika, pardon arkadaşlar, ben yanlış bir şeye bastım. Evet, üç saniye bekledikten sonra A P K indire basıyorsunuz. A P K indir. Sonra bir dört saniye daha bekletiyor. Sonra burada A P K dosyasını indir. Buna basıyorsunuz. Buraya kesinlikle telefon numaranızı vermiyorsunuz. Buradaki, burada bir çarpı var böyle. Bir dakika, daha net görün. İçine aldım, yuvarlak içine aldım, görürsünüz. O çarpıya basıyorsunuz. Sizi böyle bir yere atıyor. Buradan bu üç noktaya basıyorsunuz. Üçüncü sıradaki indirme butonuna basıyorsunuz. Ve sonra da bu tuşa basıyorsunuz. Evet, ben indirdim. Siz indirirsiniz. İptal ettim ben, o yüzden ben indirdim. Siz de indirirsiniz. Sonra çıkın arkadaşlar buradan. Arama yerine G T A Vice City A P K yazıyorsunuz. Arkadaşlar kurulumunu da göstereyim. Hiç atlamayacağım. Hiç, e, herkesin bildiği şeyleri bile göstereceğim. Öncelikle Files ya da dosyalarımı bulup giriyorsunuz. Buradan A P K kurulum dosyalarına geliyorsunuz. Ve buradan G T A San Andreas yüklendikten sonra üstüne tıklayacaksınız. Onu birazdan da göstereceğim zaten. Google'a girin yine. Buraya G T A Vice City A P K yazıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Aşağıya iniyorsunuz arkadaşlar. Sonra G T A Vice City A P K indir hileli mod V bir nokta on iki. Buna geliyorsunuz. Buradan yine aşağıya iniyorsunuz. Kurulumunu falan gösteriyor. Görselleri falan böyle. Buradan A P K bu link var. Bu linke giriyorsunuz.
Sizi böyle bir yere atacak yine. Buradan bu üç noktaya tıklıyorsunuz. Buradan yine üçüncü sıradaki indirme butonuna basıp yine bu tuşa basıyorsunuz. E indiriyorsunuz. Ben indirdim. İndirdiniz mi arkadaşlar? Sonra files ya da dosyalarımı buluyorsunuz, dediğim gibi dosyalarıma giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar A P K kurulum dosyaları var. Bu A P K kurulum dosyalarına giriyorsunuz. Buradan G T A Vice City yüklediğimiz için G T A Vice City'nin üstüne bir kere tıklıyoruz. Uygulama hazırlanıyor. Burada hiçbir şey ellemeyin. Bekleyin. Evet. Şu an hazırlanıyor. Evet arkadaşlar. Virüsüz arkadaşlar, endişelenmenize gerek yok. Ekran kararırsa da ekran kararırsa da şuraya dokunuyor arkadaşlar. Bu beyaz yerin üstüne dokunabiliriz ama sakın başka bir yere dokunmayın. Evet. Sonra yükle seçeneğine basıyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Ben yükledim zaten. Oyun içi kurulumunu da göstereceğim. Şimdi sıra geldik G T A üçe. G T A üçe girmek için arama butonuna G T A üç oyun indir kulüp yazıyorsunuz. Sonra aşağıya iniyorsunuz. G T A üç Full A P K indir V bir nokta dokuz sınırsız para. Buna basıyorsunuz. Buradan aşağıya iniyorsunuz yine. Ve buradan Grand Theft Auto V bir nokta mod oyun indir kulüp. Buna basıyorsunuz. Yuvarlak içine alıyorum. Evet arkadaşlar, sizi böyle bir yer atıyor yine. Buradan yine üç noktaya basıyorsunuz. Ve buradan üçüncü sıradaki yükleme butonuna basıyorsunuz. Yine aynı tuşa basıyorsunuz ve yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra yine files ya da dosyalarım hangisi varsa ona geliyorsunuz. Yine A P K kuruluma giriyorsunuz. Ve bu sefer G T A üçün üzerine tıklıyorsunuz. Ve bunu siz yükleyin anlattığım gibi. Sonra arkadaşlar böyle bir şey yükleyecek. Install Grand Theft Auto böyle bir şey yüklenecek. Buna giriyorsunuz. Buradan bu bunları bir dakika arkadaşlar. Bunları tik içine alıyorsunuz. Yani bu kutucuğa basıyorsunuz ve tik yapıyorsunuz. Sonra burada install yazıyor. Install'a basıyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Ben yükledim zaten. Yükledikten sonra zaten direkt ekrana gelecektir. Şimdi G T A Vice City'ye bir girelim bakalım. Pardon arkadaşlar. İlk önce G T A San Andreas'tan başlayalım o zaman. Özür diliyorum. G T A San Andreas. Bu G T A San Andreas. Evet arkadaşlar.
Buradan arkadaşlar siz bir kutu gelecek. Bu kutuyu işaretleyin, sonra next'e basın. Sonra sizi buraya atacak. Buradan skip sign in. Buna basıyorsunuz. Ve direkt attı arkadaşlar. Buradan start game diyorsunuz. Start game. Biraz grafik ayarları da vereceğim sizlere şimdi. Sizin ekranınız acayip kötü olabilir. Ben şimdi bunu düzelteceğim. Evet, animasyonu geçelim arkadaşlar. Burada animasyon geçme işareti var. Buna basıyorsunuz. Direkt sizi buraya atıyor. Kasmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradan haritaya giriyoruz. Haritaya gireceksiniz. Burada bir şey çıkacak. Buna yes diye basın siz. Sonra options, pardon arkadaşlar, options'a geliyorsunuz. Buradan kaydırıyorsunuz ve bu ekrana geliyorsunuz. Ve buradan bu ayarımızı fullüyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle çekip full yapıyorsunuz. Sonra böyle bir ayarımız var. Bunu da tıklayarak max yapıyoruz. Onun altında bir tane daha var. Bunu da yüz yapıyoruz. Onun altında bir tane daha var. Bunu da bu arkadaşı da yüz yapıyoruz. Böyle bir şey var. Shadows karşısında bunu Advanced yapın. Sonra bunu da arkadaşlar low değil detailed yapın. En alttakini de on yapın. Yani off'ken bu on yapın bunu. Araba radyosunu kapatmak istiyorsanız bu radyoya geliyorsunuz. Buradan bu en sondakine tıklıyorsunuz ve araba radyosu kapandı. Alttan Back'e basıyoruz. Back, back. Ve evet, gördüğünüz gibi benim telefonum kötü olduğu için kastı biraz. Sizinki de kasarsa yine ekrana geliyorsunuz. Bunları off yap. Bunları off yapacaksınız. Bunu advanced yapın. Bunu off on yapın. Halen daha kasması gitmediyse yine girin ayarlara. Yine ekrana geliyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Bunu detailed yapıyorsunuz. Ondan sonra kasması bir nebze de olsa gidecek. Eğer bütün kasmayı gidermek istiyorsanız ayarlara geliyorsunuz. Pardon, ekrana geliyorsunuz yine. Bunu da off yapıyorsunuz arkadaşlar. O zaman kasmayacaktır büyük bir ihtimalle. Benimki de aynen o şekilde oldu, kasmadı. Evet arkadaşlar, G T A San Andreas gördüğünüz gibi açıldı.
Şimdi gelelim G T A Vice City'ye. Vice City'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ekrana böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Preview diye bunun üstüne tıklıyorsunuz. Sizi böyle bir siteye açacak. Buradan çıkın, geri gelin. Ve o yazı gitmiş oldu. Ekrana tıklayıp animasyonu geçin. Tap to continue, bekleyin. Açıldı. Siz resume'ye basın. Resume'ye bastınız. Burada da grafik ayarları vereceğim arkadaşlar. Şu an video çektiğim için biraz kasabilir benimki. Evet. Gördüğünüz gibi G T A Vice City'mizde açılmış bulunmakta. Yine buradan bu haritamıza geliyoruz arkadaşlar. Evet, şu an burada menüde haritada yok burada ne yazık ki. Oyuna çıkmamız lazım. Oyundan çıkıp yeniden girelim. Grafik ayarlarını da göstereceğim. Bu video bayağı bir uzun oldu arkadaşlar. Yine ekrana tıklıyorsunuz. Yine çıkıyorsunuz. Bu siteden yine çıkıyorsunuz. Sizi direkt geri atıyor zaten ve oyunda gitmiş oluyor. Bekleyin. Yazılar geldi bile. Evet. Buradan kaydırıyorsunuz ve options ayarlara giriyorsunuz. Buradan kaydırıyorsunuz. Ekrana geliyorsunuz. Bunu yüz yapıyorsunuz. Bunu da yüz yapıyorsunuz. Bunu da yüz yapıyorsunuz. Bunu max yapıyorsunuz. Bunu on yapıyorsunuz. Bunu da on yapıyorsunuz. Bunu da on yapıyorsunuz. Şu an ekranda ne görüyorsanız geçirin. Geçirdiniz. Videoyu durdurup geçirebilirsiniz. Home diyoruz. Yine araba radyosunu kapatmak istiyoruz. Buradan radyoya geliyoruz. Bunu, bunu bu üsttekini sıfır yapıyoruz. Alttakini full yapıyoruz. Buradan çıkmak için de burada bir tane ev işaretimiz var. Pardon arkadaşlar. Ee, bu ev işaretine basıyorsunuz. Ve sizi buraya atıyor. Bir daha bastık. Buraya geldik. Resume ediyorsunuz. Grafikleriniz aşırı derecede güzelleşiyor. Ekranda da gördüğünüz gibi G T A Vice City'yi oynayabiliyoruz.
Oye, Don Mío.
Evet. Evet.
You're not my squash partner.
Bu arada fansız ben yapıyorum arkadaşlar. Fansız direkt orijinali. Evet. Gördüğünüz gibi bir araba taksiye bindim şu anlıkta. Evet arkadaşlar, bunu da kanıtladık sizlere. Böyle girip free roam kafanıza göre takılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, çıkalım. Şimdi de G T A üçün kurulumuna geçelim. Bu installer'dan G T A üçü yükledikten sonra böyle bir şey gelecek. Bu G T A I I I. Buna giriyorsunuz. G T A Roman rakamları üçtür. Please download diyor. Burası yüklenmeyecek. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü installer'dan yüklememiz lazım. Unuttum arkadaşlar. Özür diliyorum. Buraya gelip install'a basıyoruz. Her seferinde oyundan çıktıktan sonra buna girip install yapmamız gerek. Evet arkadaşlar, yükleniyor. elli oldu. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Bu video on altı dakika oldu şu anlıkta arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz uzun oldu video ama sizin için arkadaşlar, gerçekten sizin için. Uygulama hazırlanıyor diyor. Burada yükleye basıyorsunuz. Evet, yükleniyor şu anda. G T A üç içindeki o yeri yüklüyor. Biraz uzun sürecek, yükleniyor. Halen daha yüklüyor. Ve yüklendi. Ve siz direkt attı girin içine. Evet, G T A üç açılıyor. Evet, G T A üçümüz de açıldı. Şimdi oyuna giriş yaptık. Arkadaşlar telefonum çok ısındı. Hemen şeyleri göstereceğim, ayarları. Sonra da videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Kendi kendine giriyor direkt zaten. Buradan Options'a geliyorsunuz. Sonra kaydırıp buradan Display'e geliyorsunuz arkadaşlar. Ekrana yine. Yine ekranda şurada ne gördüyseniz geçiriyorsunuz arkadaşlar. Videoyu durdurup yaparsınız. Yine ev işaretine iki kere basıyoruz. Buraya geliyorsunuz. Bir daha Options'a girelim. Audio'ya girdik. Müzik volümeyi yine üsttekini sıfır yapıyorsunuz. Alttakini yüz yapıyorsunuz. Sonra da çıkıyorsunuz arkadaşlar. Start game diyorsunuz. Hmm. Main menu demiyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Start new game diyorsunuz. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Buradan Start Game'e basıyorsunuz. Buradan New Game diyorsunuz. Ve evet, G T A üç açılıyor. Resimde kod var. Arkadaşlar, çete üyeleri. Animasyonlarımızı geçelim. Şu an ben görevdeyim. Yapacak bir şey yok. Bu görevi bitirmeniz lazım arkadaşlar.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Bunu nasıl bitirildiğini bilmiyorum ama free roam, serbest dolaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar free roam şu an ben.
Görevi nasıl bitireceksiniz? Şimdi anladım arkadaşlar. Görevi bitirmek için şu haritada bulunan şeye gitmeniz lazım. E, pembe bir kare var haritada şu an. Oraya doğru gidiyorum ben. Bakalım ne olacak? Bekleyelim. Allah. Kaza yaptım arkadaşlar. Tamam tamam. Adamları ezdim biraz. Evet. Pembe kare de bayağı uzaktaymış.
Run away, yo. You best be calling your mama.
Evet.
You wanna fight? You about to get rolled on. Bang, yo, bang.
Evet arkadaşlar, görevin nasıl yapıldığını ben de bulamadım ne yazık ki. Evet, şuraya girmeyi deneyelim bir de. Evet evet arkadaşlar, buldum. Pembe kareye giriyorsunuz haritadan. Sonra evet, şu an giriyoruz.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Evet, animasyonlar geçemiyormuşuz ne yazık ki burada. Evet, garaj kapı açıldı. Kapandı yeniden. Evet arkadaşlar, e, videoda ne görürseniz yaparsınız ve evet.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work. Come on, let's head over.
Devam ediyor görev. Yine bir pembe kare var arkadaşlar. Oraya da gidelim. Evet, videodan takip edebilirsiniz. Durdurup durdurup.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Evet, Luigi's Gears dedi. Ve böyle bir yere girdik şu anda. Galiba çatışmaya gireceğiz arkadaşlar. Evet. Ben size yine de göstereyim, ne olur ne olmaz.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
Animasyonu geçeceğim ben.
Evet, animasyonu geçtim ve arkadaşlar görevimiz bitti. Artık free roam'um arkadaşlar. Yani serbest takılabilirim. Haritadan gördüğünüz her şeyi harfiyen yapabilirsiniz ve istediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz çok uzun sürdü arkadaşlar. Kusura bakmayın sizin için arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.